Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler, pişir ya da pişirme, can verir bu renkler.